Bir rapor daha göstereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu rapor üzerinde yine gizli ibaresi bulunan bir istihbarat raporu. Gönderildiği yer Hava Kuvvetleri Komutanlığı, Hava Harp Okulu Komutanlığı, Yeşilyurt İstanbul. Raporda diyor ki arkadaşlar, DAEŞ terör örgütü Türkiye'ye yönelik saldırı, askeri noktalara yönelik bir saldırı hesabı içerisindedir. Ve aynı şekilde arkadaşlar, P Y D'ye ait terör unsurlarının da böyle bir saldırı adına sızma yaptığı raporda vurgulanmış. Tarihini söylüyorum. yirmi Ocak iki bin on altı. Raporda P Y D mensuplarının sızma içerisinde olduğu ifade ediliyor. yirmi Ocak arkadaşlar. Aradan on beş on altı gün, on yedi gün geçiyor. Ankara'da genel kurmaya birkaç metre, meclise toplam beş dakika mesafede bir patlama gerçekleşiyor. Bu raporu yayınlayan ve bu rapor üzerinden askerlerimizi ikaz eden istihbarat, P Y D'nin sızma yapıp askeri birliklere yönelik bir saldırı yapacağını söyleyen istihbarat neden hiçbir tedbir almamıştır? Neden bir tedbir almamıştır? Niçin tedbir alınmamaktadır? yirmi Ocak'ta yayınlanmış arkadaşlar. Ülkeye yönelik bir saldırı yapılacağı söyleniyor. Ve bu konuda uyarı raporu olarak bu dağıtılıyor. Ama baktığımız zaman bir tedbir yok. Şimdi birileri çıkıp zafiyet yoktur, falan yoktur, filan yoktur gibi laflar kullanacaklar. Peşinen söylüyorum. Kimseyi kandırmasınlar. İstihbarat teşkilatları muhalefet partilerini dinlemekten, muhalefeti gözetlemekten bu ülkeyi korumaya fırsat bulamıyor. Saldırı gerçekleşiyor. İlk önce Twitter engelleniyor. Ya Twitter engelleyeceğine terörü engelle. Yok arkadaşlar. Bu kabul edilemez bir durumdur. Bu kabul edilemez bir durumdur. Bununla herkesin yüzleşmesi gerekir. Dün parlamentoda böyle bir günde iktidar eleştirilmemeli. Doğru. Böyle günlerde arkadaşlar eleştirilerden ziyade bir yekpare tutum sergilememiz gerekiyor. Bu anlamda da biz parlamentoda ortak bir deklarasyon yayınlanması adına bir irade gösterdik.
Ama arkadaşlar ortada ölüm var. Ortada terör var. Ortada olay yerine ilk intikal eden kişilerden biri olarak gördüğüm insan bedenlerinin parçalanmış insan bedenlerinin etrafa savrulduğu elim bir terör saldırısı var. Şimdi bununla alakalı istihbarat birimlerinin yeterli çabayı sarf etmemiş olduğunun belgelenmesi bizi elbette endişelendiriyor.